Neden bana baktım gülmüyor artık, sevdiğim yanımda olmuyor artık. Neden bana baktım gülmüyor artık, sevdiğim yanımda olmuyor artık. Yüreğim derdinden sızlıyor artık. Gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Yüreğim derdinden sızlıyor artık. Gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Evvelce ümitler bana gülerdi, başımda sevdanın yeli eserdi. Evvelce ümitler bana gülerdi, başımda sevdanın yeli eserdi. Dost bildiğim herkes beni severdi. Gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Dost bildiğim herkes beni severdi. Gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Durun ümitlerim, etmeyin durun. Evvelce mutluydum, maziye sorun. Günahım çok ise zincire vurun. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Durun ümitlerim, etmeyin durun. Evvelce mutluydum, maziye sorun. Günahım çok ise zincire vurun. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Gurbet ellerinde garibim şimdi, sevda çöllerinde susuzum şimdi. Gurbet ellerinde garibim şimdi, sevda çöllerinde susuzum şimdi. Baktıma talihe dargınım şimdi. Gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Baktıma talihe dargınım şimdi.
Gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Evvelce ümitler bana gülerdi, başımda sevdanın yeli eserdi. Evvelce ümitler bana gülerdi, başımda sevdanın yeli eserdi. Dost bildiğim herkes beni severdi, gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Dost bildiğim herkes beni severdi, gençliğimi verin, almayın yıllar. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Durun ümitlerim, etmeyin durun. Evvelce mutluydum, maziye sorun. Günahım çok ise zincire vurun. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Durun ümitlerim, etmeyin durun. Evvelce mutluydum, maziye sorun. Günahım çok ise zincire vurun. Beni yerden yere vurmayın yıllar.